Güncesine mayınlı satırlar döşenmiş bir yalnızlıktan geliyorum. Sonuncu kadar kederli değildi durduğum hiçbir durak ama yalnızlığa yazılmış anlamsız sözleri kadar iç çarpıcıydı verdiği her nefes. Şehrinden geçenler vurgun yiyor gözlerine bakınca. Yenilmişliğimle susuyorum şimdi. Yüzümün kayıplığı, iç kanamalı bir şiirin dışa vurmasındandır ızdırabını. Ucuz gülümsemeler zikretme vaktini çoktan geçti ölüm. Ondandır sineye çekişim aşkı, içimin zindanları, dışımın celladı. Maskeleri eskitilmiş bir hiçlik taşıyor üzerinde acının izleri. İhanetin aklanmayı bekleyen yüzlerce yıllık satılmış vaatler bıraktı dilimde. Cesetsiz bir ölüm sunmak için her gece duvarlara sövülen mülteci dualarım, alıkonmuş rahmetinden nasibini alamamış bir el, ancak bu kadar şekilsiz susabilir inkarını. Sevdasına yenik düştüğü için mi terk edildi şehrine sürgün edilen şiirler? Satır arası öfke yorgunluklarının bir köşede sısıp kalmasındandır ellerin tekilliği. Nefsin zindanlardan kaçışı, ruhun dünyada bulması kendini. O yüzden şeytanın boyun eğmemesi insanlığa, o yüzden insanlık ellerinin dokunduğu tenlerde bırakıyor imanını. Kulun hakkı şeytandan sorulmaz bilesin, satmaya kalkışma sakın ha günahını. Henüz saklıma gizlenmemiş şiirler, ev sahipliği yapıyor sancılı yaratılışlara. Vurgun yediğim yerden başlıyor yırtılmaya günahın gazabındaki ayet. Avuçlarımda unutulmaya yüz tutmuş fiilimsi gözyaşları, yapılan hiçbir eylem sorgusuz geçilmez o köprüden. Uyağına layık görmediğin içindir beni, suallere verilen cevabın sahteliği.
Sığınırım arş-ı alayı görememekten, rahmetinin kudretine ya Rab, cennetinden kovunulası ömrümün sonundaki inişler kinimden. Alnımdaki lekeyi kirletilmiş sendeliğimden kurtardım ben. Pervasız bir aşktan düştüm, sürüldüm hayatın iç çemberinden, süzüldüğüm yerlerim kan kusuyor. Yedi kat yerin dibine girdim. Yetmiş bin melek düşüşümü izledi. Aşkın yüz karası oluşumdan aldığım nefesi içimde saklamam. Mekanlar buruşturulmuş küfürlerime aykırı. Gözlerim düşülecek bir uçurum niyetinde. Öldür beni ya Rab, bu ihaneti kaldıramıyor bedenim. Öldür beni ya Rab. Yağmur tanesi merhamet yağıyor çıplak sokakların tenhalığına. Ağır aksak adımlarım, gittiğim yer kurgusu yanlış yazılmış bir senaryo oluyor. Kader yaşadığın andır diyor bir söz. O zaman aşkı yaşa, aşkı öl. Aşk ölünmez, diri diri gömülür. Aşk ölünmez, diri diri gömülür. Diri diri gömülür.